Bacağını indir.
Çek abi ya. Çek de.
Yürü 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 hadi yürü.
Hadi yürü belediyeye.
Çek abi.
Gel.
Çek abi çek.
Belediye gel.
Çek abi çek ya.
Tamam yürü.
Dur kardeşim dur. Kendi, kendi, kendi gelmesini biliyorum.
Tamam hadi.
Dur. Çek abi ha. Şöyle çek. Ayağımı çek. Ayağımı çek ayağımı. Ayağımı çek. Tersine çek kardeşim. Çekin ha. Benim süper tutmasın beni.
Tamam hadi.
Ben sana işini yapacağım. Adım da şeref, bana şerefsiz diyor, bir şey diyor bana.
Göreceğiz şimdi ne yapacağız.
Ya müdür Allah'ın seversen.
Yürü belediye geç. Geç belediyeye geç.
Müdür kardeşim bak ben yüzde doksan özürlüyüm bak bir dur.
Tamam belediyeye geç.
Tamam mı kardeşim bak yüzde doksan özürlüyüm.
Tamam da öyle olman dilencilik yapmayı
Tamam gel.
Ne yapayım?
Gel belediye.
şey yapmıyor. Hadi gel.
Ne yapayım? Adamı vuruyorum karımı.
Gel.
Ka
Tamam yürü. Dilencilik niye yapıyorsun?
Niye dilenci gel?
Gel. Belediye gel gel.
Hemşerim bana iş vermiyorlar. Ben ağır işim.
Gel.
Ben iş vermiyorum.
Tamam biz sana bir çay ısmarlayalım belediyede gel.
Ben ah bak bak al bak bak bak.
Gel tamam bir çay ısmarlayalım belediyede gel.
Ya ya bak. Ya ben etme dur hemşerim.
Tamam gitmiyorum yürü o zaman.
Her tarafım yere benim dur ya.
Tamam gel hadi bir çay içelim gel.
Ya dur Allah rızası için bir durun ya.
Tamam gel çay içeceğiz belediyede gel.
Bir durun ya.
Gel.
Çek yine çekin bak. Ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun? Söyle bana.
Basın basın.
Basın mı? Ha basın ha basıyor söyle abi. Ama belediye başkanımızı seviyorum. Belediye başkanımızı çok seviyorum. Ha onu yaz yavrum ha. Belediye başkanımızı çok seviyorum. O olmasa açtan öldürürüm ben. Ha. Basın değil mi? Yarın çıkmasa belediye başkanımızı seviyorum. Yaz. Yaz belediye başkanı canım benim. Bak bir ayakkabı almadı bana. Ayakkabı alacaktı bugün bana. Gel, yanına gelmedi.
Tamam paçalarını indirsene sen niye sıvıyorsun ya?
Vallahi, vallahi indirmeyeceğim. Şu yukarı çıkacağım kendimi atacağım aşağı. Ben ne kadar yaşadım amına koyarım bu kadar yaşadım bu kadar mı yaşayacağım ya?
Dere, burada dere yok gel.
seksen çocuğum var bak görüyor musun? İzleyin beni bak bu da zabıta bu da bana şerefsiz diyor. O da bana şerefsiz diyor. Hangisi oldu hangisi bilmiyorum ki hepsi birbirine benziyor. Çek beni abi. Konuşayım mı? Hadi konuşayım mı?
Gel gel yürü.
Gel içeri gel hadi içeri içeri yürü abi içeri gel.
Konuş.
Ben intihara gideceğim bak.
İçeri gel.
Yürü.
İçeri gel.
İntihar dur dur.
Yürü yürü. Tamam gel.
İntihar, bir dur abi. Abi bir dur.
İçeri yürü.
Gel tamam konuşma ya yürü.
Tamam. Ben intihara gittim. Ben şuraya bana bak.
Gel tamam gel. Yürü.
Bana bak. Ben intihara gittim. O gün.
Tamam yürü. Tamam gel.
Abi dur.
Gel. Hadi işimiz var gel.
İntihara gittim. Abi dur dur. Ben intihara gittim. Şöyle bana bak. Şöyle yaz bunu bak. Benim seksen tane çocuğum var. Bak. Kimse bana bir iş vermiyor. Yüzde doksan özürlüyüm bak. Yüzde doksan özürlüyüm. Onu da yaz. Yüzde doksan özürlüyüm bak. Kimse bana iş vermiyor. Belediye başkanımız olmasa ben açtan öleceğim bak.
Hadi içeri gel. Tamam konuşursun.
Yaz.
İçeri gel.
Tamam mı?
İçeri gel.
Hepsini konuş kardeşim yaz. Yazmasan Allah senin Cenab-ı Allah hakkım haram olsa. Yaz. Ben belediye başkanımız olmasa.
Hadi hadi. Hadi içeri gel hadi.
Heh.
Hadi hadi.
Hadi.
Ben elli senedir ben Buraya çıkacağım şimdi buraya. Bunu yaz, buraya çıkacağım ben. Yukarı çıkacağım. Vallahi çıkacağım, billahi çıkacağım.
Buradan atlarsan bir şey olmaz. Ben seni en, en yukarı altıncı kata çıkaracağım, oradan atla.
Bak. Arkadaşlar konuşma ya. Allah aşkına, Allah aşkına konuşma.
Hadi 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 hadi.
Ya gel hadi gel.
Gel hadi.
Konuşma şu camları mamları size kırarım ya.
Hadi geç.
Ben, ben sinirli bir adamım. Şöyle bana bak.
Ben mi sinirliyim ben?
Ben, benim, ben bakıyordum, ben, ben beş sene kaldım bak.
Geç. İçeri geç. İçeri geç. Ben de kaldım. Bana o yok karakolda bilmem nerede kaldım ayağı yaptım.
Yaz abi, yaz, yaz.
Yürü.
Yaz abi, yaz. Gel abi içeri de gel.
Ramazan Bey.
Lan ne yapacağım? Beni öldürecek misin? Abi elini bir... Hemşerim elini bir... Hemşerim bak ameliyat, ameliyatlıyım bak bir dur.
Bağırma. Tamam bağırma.
Ameliyatlıyım ya ameliyatlıyım.
Bağırma. Kolay gelsin. Geç içeri.
Ağaç yap.
Reklama gerek yok.
Sen tuttuk seni, aşevine bile götürdük sen.
Geçen zoba bile zoba bile verdiler sana, zobaya
Yukarıdaki
Ne
gittiler bir de.
halkla
sobası abi?
Abi gel tamam hadi tamam abi ya.
ilişkilere götürdük, şeye götürdük.
So, kim soba verdi diyorum bana soba?
Kaç kere gittik seninle biz?
Soba, soba verdi mi bana hiç?
Abi sen nereye bağlısın?
Ha soba veder, soba veder, doğru
Karabö ha,
Ha
doğru.
Karabük'e bağlı değil misin?
ha ha yürü, yürü tamam
Tamam abi şimdi sen de.
Hadi.
çok konuşuyorsun ama ya.
Soba verdiler, erzak verdiler.
Abi
Dilenmeye
Hadi sen
erzak,
gerek yok.
kendimiz aldık aşağıdan ya.
erzak. Ha?
Erzak sürekli erzak veriliyor.
Şuradan beraber almadık mı senden?
Almaz mı ya?
Abi her defasında sen bize geliyorsun. Sen burayı adres belirlemişsin artık.
Sana bir şey söyleyeyim abi.
Söyle.
Belediye başkanı demese ben buraya adım bile atmam adım. Belediye başkanımız demese bana ben buraya adım dayatmam.
Tamam
O zaman
Niye?
gel yukarıda konuşalım.
Belediye başkanımız beni
Gel.
tamam yukarıda konuş.
seviyor.
Hadi yukarıda konuşalım. Gel.
Konuşma yeri burası değil. Hadi git.
Belediye başkanı beni seviyor, o yüzden geliyor benim.
Abi devam et, yukarıda konuş.
Bak.
Vatandaşı rahatsız ediyorsun şu anda.
Hadi.
Daireye çık. Müdürümüz de orada. Onunla da konuşursun.
Şuna bak şuna. Şuna bak.
Ya ne yapayım ben senin suyunu?
Belediye soruyor. Niye bana beş lira ekmek almıyor? Ha?
Ne yapayım ya?
Yüzde doksan beş lira ekmek.
Ben niye beş liraya ekmek alıvereyim sana?
Hadi burada konuşma.
Bak burası masa değil mi?
Hadi hadi. Hadi.
Vatandaş geliyor. Burada.